Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Kazanmaç TV ile ortak paylaşım yapıyoruz. Açıklama kısmında iki kanalında linki var. İki kanala abone olup beğeni atın arkadaşlar. Ne kadar beğeni abone gelirse ona göre de paylaşımları daha güzelleştireceğimiz, daha yüksek tahminleri paylaşacağımı söylemiştim ama 3 gün biliyorsunuz ki güzel paylaşım yaptık zaten. Çok ciddi kazançlar sağlandı. Beğeniler düştü. Bununla alakalı her seferinde söylüyorum. Her seferinde sizler beğeni atmazsanız, abone olmazsanız zaten paylaşımlar da güzel bir şekilde zaten devam etmez. Bunu her zaman söyledim. Bugün için tahminlerimiz yüksek çıkan tahminlerden yine 8 tane olası kombinasyon kazanç sistemi olarak sizlere paylaşacağım. Bunu da söz verdiğim için, dün evvelsi günü videoda söz verdiğim için söyledim. Videoların tamamını izlerseniz kazanç sistemlerini anlarsınız. Ekranda zaten bununla alakalı bilgileri görüyorsunuz. Kazanç sistemlerinin her gün kazanmasına da gerek yoktur ve hepsi aynı şekilde kazanç sistemlerinin her sistemin özel kendi kazanç sistemi olarak kasa kontrol yöntemi var. Bununla alakalı zaten her seferinde bunu sizlere söylüyorum. Bunlar önemli ve dikkate alınması gereken şeyler. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Birkaç kişi yine aynı şekilde bununla alakalı yazmış. Biliyorsunuz ki özel kampanya yaptım arkadaşlar. Her bayram, her özel zamanlarda biliyorsunuz ki yılbaşı bayramlarda hep sizler için özel güzel paylaşımlar yaptım ve özel kampanyalar yaptım. Bunlarla alakalı da zaten elimden geldikçe sizlere en doğru şekilde kazandırdım. En doğru şekilde de en iyisini yapmaya çalıştık. Zaten en iyisini de yaptık. Bizim kadar kazanan, kazandıran hiçbir yerde, hiçbir kanal, hiçbir şey yok. Her zaman söylüyorum. Önemli olan yüksek kazançtır. Yüksek kazancı da tabii ki sabırla kazanırsınız. Sabretmezseniz hiçbir şeyin sahibi olamazsınız ve her zaman için biliyorsunuz ki riske girmeniz gerekiyor. Riske girmezseniz de hayatta hiçbir yere varamazsınız. Tabii ki bir girersiniz riske, iki girersiniz, üç girersiniz, bakarsınız dördüncüde hayatınız değişmiş olur. Bununla alakalı çok pardon, her seferinde sizlere buradan iletiyorum ve çok önemli şeyler söylüyorum ama videonun tamamını izlemediğiniz, bilmediğiniz için bazı arkadaşlar şunu ben böyle oynadım, şöyle oynadım vesaire diye yazabiliyor. Bununla alakalı zaten her zaman güzel paylaşım olacak diye bir şey yok. Bunu her seferinde söylüyorum. Ne kadar çok beğeni, abone gelirse ona göre paylaşımlar hızlanıyor. Ona göre farkındaysınız güzel paylaşım oluyor. Mesela geçmişe bakın, yüksek beğeni geldikten sonra ertesi günde güzel paylaşım yapmışım ve kazanmıştır. O video boş geçmemiştir. Kontrol edebilirsiniz. Her kazanmış videoda bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Büyük kazançlar sağlandı. Olasılık kombinasyon zaten şu anda 3 milyon 400 bini geçti. Genel olarak bu paylaşımda da tahmin ediyorum ki 4 milyona doğru yaklaşacak. Olasılık kombinasyon sistemi her zaman söylediğim gibi arkadaşlar 8 ile 12 maç arası yapıyor. Kazanç sistemleri farklı sistemlerdir. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi ortalama ikili, 2 ve üçlü şeklinde, yani 2 ve üçlü dediğim her ikiyi ve her üçlüyü kullanıyorsunuz. Bu şekilde 3 sabit bir farklı üçlü kombinasyonda, dörtlü kombinasyonda da 4 sabit bir farklı şeklinde kombinasyon yapıyorsunuz. Her ikiyi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra başka ne oynayabilirsiniz? Her zaman söylediğim gibi isterseniz 7-8 sistem yaparsınız. Eğer 7 tanesi gelirse de misli olarak 7 tanesini kazanmış olursunuz. Bütçenize göre bunu da misli olarak o şekilde değerlendirebilirsiniz. Bunlardan sonra da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bunlardan sonra da yapabileceğiniz şey, her zaman söylüyorum, içinden seçip kendi kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Olası kombinasyonlar farklı sistemlerdir. Bunu her zaman söylüyorum. Her kazanmış sisteminde özel, kendine özgü kazanç sisteminin kasa kontrol yöntemi var. Bu zaten sizlere bunu her seferinde söyledim. Çok pardon. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Genel olarak kazanç sistemlerinde özel kampanyalar yaptık. Şimdi bu kampanyalarla alakalı biliyorsunuz ki çılgın oranda büyük kampanya yaptık. Bunda da zaten çok katılım oldu ve ay başına kadar 2 haftalık açtım. Biliyorsunuz ki çılgın oran haftalık seviye 2 25.000 TL ve aynı şekilde bahsettiğim gibi bir ay boyunca seviye 1'e geçmeniz için en az bir aylık aynı şekilde seviye 2 üyeliğiniz olması gerekiyor. Haftalık 25.000 TL bildiğiniz gibi çılgın oran kampanya yaptık. Kampanyada da 2 haftalık yani 50.000'lik üyeliği 10.000 TL'den şu an çoğu kişiye bu şekilde verdim. Bayrama kadar çılgın oranda kazanç sağlasın diye.
Şimdi bununla alakalı kampanya işte 3 gün daha devam etsin, 5 gün daha devam etsin diyenler var. Arkadaşlar bakın şunu da son olarak söylüyorum. Bu da şu anda mesela 40'a yakın yorum gelmiş. Biliyorsunuz ki sadece yorum olarak da sadece işte emek için teşekkürler, paylaşım için teşekkürler gibi işte bununla alakalı sadece verilen emeğin karşılığı olarak bir yorum atabilirsiniz. Onun dışındaki hiçbir yorumu kabul etmiyorum. Boşuna yazmayın. Kazandı, kazanç sağladım, kaybettim, işte çok kazandım, teşekkürler. Arkadaşlar kazandım, kazanmadım bunları yazmanıza gerek yok. Sadece bir teşekkür yazmanız yeterli. Ve şunu da söylemek istiyorum. Ben maç yorumcusu, maç tahmincisi olmadığım için bunu her seferinde söylüyorum. Ben bir veri bilimciyim. Hiçbir şekilde veriye bağlı olmadan çalışmaları yapıyoruz. Bu nedenle de o şekilde şeyleri yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Kazanç sistemleri farklı sistemlerdir. Bu nedenle de içinizden gelen sadece paylaşım için teşekkürler, yani emek için teşekkürler. Böyle şeyler dışında hiçbir şey yazmayın arkadaşlar. Şimdi 40'a yakın yorum geldi dedim. 40'a yakın gelen yorumda işte 2 gün daha, 3 gün daha vesaire, bir haftada işte çılgın oranın uzatılması. Şimdi arkadaşlar bugün Cuma'ya girdik ve Cuma paylaşımı olarak da aynı şekilde cumartesiye girdik. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Cumartesi ve pazar sadece 2 gün olarak aynı şekilde kazanç sistemlerine çılgın oranı uzatıyorum. Sadece 2 gün. Pazartesi itibariyle de hiçbir şekilde kampanya devam etmeyecek. Kare tahmini kampanyası da bitti. Bununla alakalı zaten cuma son demiştim. Sadece çılgın oranda onu da 2 gün bu kadar fazla kişi istediği için özel bir şey yaptım. Biliyorsunuz ki kare tahmini haftalık 4000 TL arkadaşlar. Günlük tek maç. O şekilde katlamalı da günlük kazanç içinde oynayabiliyorsunuz. Onun dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemi haftalık 15.000 TL. O da ortalama üçlü kombinasyon ve dörtlü kombinasyon hangisini istersiniz. Üçlü kombinasyonda 12 kupon, dörtlü kombinasyonda da 13 kupon şekilde sizlere otomatik gönderiliyor. Hazır kupon. Sadece tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bunun dışında söyleyeceğim şey katlama üyeliği. Katlama üyeliği haftalık 10.000 TL arkadaşlar. Katlama üyeliği de 2 veya 3 tercih gönderiliyor. Onun tabii ki yüksek oranlı oluyor. Onları da aynı şekilde değerlendirme yapıyorsunuz. İster aynı günün kazancını basabiliyorsunuz. Hem günlük kazanç için hem de katlama şekilde devam edebiliyorsunuz. Bu şekilde güzel kazanç sağlayabiliyorsunuz. Son olarak çılgın oran. Çılgın oran haftalık 25.000 TL biliyorsunuz ki onu da kampanya olarak sadece 2 gün daha devam edecek şekilde tekrardan 10.000 TL'den aynı şekilde kampanyayı devam ettiriyorum. Sadece 2 gün arkadaşlar.
Ay başına kadar, yani bayramı bitimi galiba 30'u, bu ay 30. 30'una kadar, yani 2 haftalık olarak çılgın oranında devam ettiriyorum. Ayın 30'una kadar normalde haftalık, yani 50 binlik üyeliği 10 bine vermiş oluyorum. Yine bu çok büyük bir şey. Çünkü böyle kampanyalar hiç yapmadım biliyorsunuz ki. Hiçbir şekilde de böyle bir şeye bir daha zaten giriş yapmam. Herkesin gönlü olsun. İşte onunla alakalı istediğine ulaşsın diye. Biliyorsunuz ki çılgın oranda 10 TL ile 100 TL arası istediğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Kupon kaç tane çıkıyor? Bazı arkadaşlar işte neden 20 kupon çıkmıyor, 30 kupon çıkmıyor diyordu. Şimdi arkadaşlar normalde 7 ile 12 kupon çıkıyordu. Şimdi her çıkan kuponu atıyoruz. Bazen 10 kupon çıkıyor, bazen 20 kupon çıkıyor, bazen daha fazla çıkıyor. Ama çıkan ne çıkarsa işte 10 lirayla 100 lira arası günlük atılanları oynuyorsunuz. Bu şekilde de tek kuponla mesela sistem oynuyorsunuz atıyorum. Bu sistemi ne kadarlık oynadınız? 100 TL'lik oynadınız. Bu 100 TL'lik oynadıktan sonra 10 TL'de düz oynuyorsunuz. Bunun da mantığı şu. Sistem geldiği zaman eğer sistemde verilen kupon hepsi gelirse 10 TL'likte oynadığınızda bütün kazancın tamamını 10 TL ile almak, kazanmak anlamına geliyor. İşte ne kadar veriyorsa 1 milyon, 2 milyon, amaç bu. Biliyorsunuz ki en son 8 milyon 800 bin lira gibi bir 8 milyon 400 bin lira kazanç sağladı çılgın oran. İnşallah yine aynısını yakalayacağız. Çünkü her başlangıcın devamı geliyor bildiğiniz gibi. Bu şekilde kampanyalar arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Lütfen üyelik dışında rahatsız etmeyin. 700'leri kazanç videomuz var. Her şey zaten kanıtlı, gözünüzün önünde. Topluluk bölümünden de kontrol edebilirsiniz kazançları. Her kazanmış videonun da bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar lütfen üyelik dışında yazmayın. O an üye olacaksınız yazın. Onun dışında lütfen hiçbir şekilde rahatsız etmeyin. Bunlarla alakalı zaten her seferinde söylüyorum. Bizim sistemimiz farklı. Her şey göz önünde. Her şeyi zaten kontrol edebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Bu nedenle de sadece arkadaşlar üye olacağınız o anda yazabilirsiniz. Kampanya dediğim gibi 2 gün daha devam ediyor. Onun dışında kampanyamız bitiyor. Zaten şu anda güzel şekilde aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi bugün için arkadaşlar onları da söyleyeyim. Bu arada iddaa ile alakalı da bir şeyler söyleyeceğim. Tahminleri söyledikten sonra arkadaşlar ekranda tahminleri görüyorsunuz. Tahminleri hemen sırayla söylüyorum sizlere. İlk maç arkadaşlar karşılıklı gol var. İkinci maç 2-3 gol. Üçüncü maç 2.5 üst. Dördüncü maç 2.5 üst. Beşinci maç 2.5 alt. Altıncı maç 2.5 üst. Yedinci maç 2.5 alt. Son maç arkadaşlar 2.5 üst. Arkadaşlar her seferinde söylediğim gibi canlı olarak da oynayın. Canlı peki nasıl oynayabilirsiniz?
Çok pardon. Şimdi canlı olarak kasa kontrol yöntemimiz var biliyorsunuz. Tek maçlarda yaptığımız gibi. Şimdi dakika 30'da diyelim ki 30'a kadar gol olmadı. Dakika 30 olduğunda, 29 olduğunda ilk yarı 0-5 üst alın arkadaşlar. Aynı şekilde eğer gol gelirse de ikinci yarı 70'ten sonra 1.5 üst oynayabilirsiniz. Onun dışında da sadece çok pardon 0-0 olursa ilk yarı, ikinci yarıya da 1.5 üst oynayabilirsiniz. Kasa kontrol biliyorsunuz ki değişti. Sadece üst seçimi var. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun dışında söyleyeceğim şey bir dakika. Şimdi iddaa ile alakalı yine arkadaşlar konuşamıyoruz. Nasıl söyleyeyim? Soğuk algınlığından biraz sıkıntı var. Şimdi iddaa ile alakalı arkadaşlar şöyle bir şey var. Yeni bir şeyler yapıyorlar. Çok değişik şeyler yapıyorlar. Kuponları kişiye özel algoritma yapmışlar. Bu çok önemli. Bu kişiye özel algoritma nedir? Siz örneğin hesabınızda para yoksa oran 5 ise atıyorum. Siz para attığınızda hemen tık oranları düşürüyorlar. Siz oynadıktan sonra tekrar çıkartıyorlar. Yani bazı maçlara bakıyorsunuz ki maçlar yerinde duruyor. Para atıyorsunuz, tıklıyorsunuz, o an kilitliyor veya o anda sistem kaldırıyor. Veya o aynı anda yaptığınızda bahisi kaydettiniz, kaydettiğinizi hemen başka yere gönderdiğinizde mesela link olarak gönderdiğinizde tık kapatabiliyor. Böyle şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Mesela bununla alakalı başka hesaplar var. Başka hesaplardan kontrol ediyorum. Bu başka hesapta kapalı olan diğer hesapta açık. Başka hesapta atıyorum oranı 1.50 oran açmış. Diğerinde 1.78. Çok saçma sapan şeyler yapmışlar. Bunun dışında arkadaşlar genel olarak çok büyük çalışma peşindeler. Bunu zaten her videoda genelde söylüyordum. Biliyorsunuz ki 30'ar dakika iniyor yakında. Bunun çalışmasını yapıyorlar. İlk yarı neler olabilir, ikinci yarı neler olabilir. Zaten iddiada 1.5 üst olarak 2.5 üst onların tabiri. Yani 1.5 olacak maçları 2.5 üstmüş gibi oran veriyorlar arkadaşlar. Yani 1.5 üstte atıyorum olacak maça ne yapıyorlar arkadaşlar? Daha fazla oran veriyorlar. İşte bunu nasıl söyleyeyim? İyice yani bazen çok ciddi saçmalamaya başladılar. Bunlarla alakalı çünkü deneme yapıyorlar. Ciddi denemeler yapıyorlar.
Şimdi yeni sezonda, yani ligler tekrar başlama zamanında çok farklı şeyler olacak arkadaşlar. Çok farklı sistemler dönecek. Bir arkadaşımız şey de sormuş. İşte yasal sitelerde şeyler başladı. Sanal oyunlar başladı. Bunlarla alakalı işte ne yapabiliriz, nasıl olabilir? Şimdi arkadaşlar onları zaten veri bilimciler yapıyor. Robotlar, robotlar hepsi o işte Zeppelin, Meplin, Gol Sistem vesaire. Şimdi arkadaşlar bunların algoritması nasıl işliyor? Şimdi ortalama 1000 kişi oynadı diyelim. 1000 kişi de en fazla ne kadar kazanabilir 1000 kişi? Şöyle, ne kadar oyun oynanmışsa en fazlayla en düşük arasında gider. Yani bazen en düşüğü gelir, bazen de yüksek oynananlarda mesela çok yüksek gelir. Yani şöyle düşünün. Diyelim ki 10 kişi çok yüksek oynamış ve diğer 990 kişi de diyelim ki az oynamış. Yüksek olan gelir. Yani bunun mantığı şu: maddi olarak basılan sistem en düşüğünü getiriyor. Ve bunu hiçbir şekilde tahmin etme olasılığınız yok. Çünkü yapay zeka ile dönüyor ve bununla alakalı ya kazanacaksınız, mesela denk gelecek, atıyorum 100 lira 500 lira ne kadar oynadıysanız oynadınız, 20-30 bin lira işte kazandınız. O an bir daha onu oynamamanız lazım. Oynadığınız anda tekrar tekrar zaten geriye veriyorsunuz. Yani o sistemler genel olarak zaten her zaman için kendine çalışır. O sistemi kandırma ihtimaliniz yok. Hatırlarsanız daha önceden ruleti kandırma sistemi ile alakalı bir şeyler yapmıştık. Onun da biliyorsunuz ki çok reklamı oldu. Başka sitelerden vesaire yaptılar hemen. Her şeyin bir önlemini alınıyor arkadaşlar. Yani biz bunun önlemini alsak başka bir arkadaş da onun önlemini alır. O yüzden bu işlerin bu şekilde sonu yok. O işlere hiç girmeyin. Sanal gibi şeylerden uzak durun. Bunu da soran arkadaşa cevap olarak buradan söylüyorum. Değerli arkadaşlar, 8 tane tahmini verdim. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi olarak bunları değerlendirin. Ve bugün yüksek çıkan 6 tane tahmin var. 2 tanesi o değerde. Yani 2 tanesi %91, diğer 6 tane de %91 üstü bahislerdir. 8 tane tahmin var. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi olarak oynayın. Tavsiye miktarı kupon başı 1000 TL. Geçen de 1000 TL'den zaten biliyorsunuz ki 100 küsür kazanç oldu. Yani ortalama zaten 12 kupon yaptığınızda 12 bin lira yapar. Genel olarak da en son biliyorsunuz ki iki tane farklı işte üçlü kombinasyon, dörtlü kombinasyon, beşli kombinasyon. Hepsine tabii ki 12, 13, 14 bin lira olarak verilmesi gerekiyor. En son bunu yaptığımızda da biliyorsunuz ki 410 bin, 420 bin kazanç sağlanmıştı. Yani riske girmeden hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. İki kanala da abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ağzınızdan çıkacak sözlere dikkat edin. Sözünüzün eri olun. Sözünüzü tutmadığınız anda hayat arkadaşlar tamamen tersine döner ve düzeltmesi bir daha zor olur. Bunu da tekrardan samimi olarak sizlere söylüyorum. Bunun dışında arkadaşlar kampanya aynı şekilde çılgın oranda aynı şekilde bahsettiğim üyelik sistemine devam ediyor. Kazanç sistemlerinde kazanmak için arkadaşlar açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan sadece üyelik için yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Üyelik bilgileri bu videoda ve her videoda vardır. Burada da zaten sizlere anlattım. Kararınız netse o an üye olacaksınız. Yazın, ödemenizi yapın. Sistem bilgilendirmesinden sonra o an tahminler atılıyor. Ondan sonraki tahminlerde gece otomatik olarak sizlere gönderim yapılıyor. Değerli arkadaşlar, her zaman için bahsettiğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın. Arkasından iyi şeyler gelsin. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.